Noldoist T V ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videonun içeriği aslında farkında olmadan her yıl yaptığım ve bir gelenek haline gelen benim doğum günümle beraber sizlere en sevdiğim oyunlardan bir tanesini tanıtıp oynatmaya çalıştığım, sizlere bu oyunu iyice anlatıp ben bu oyunun nesini seviyorum, hikayesi nedir, oynanışı nedir vesaire anlatıp yine bu tarz bir konsept videosundayız. Dediğim gibi her yıl nedense doğum günümde böyle bir paylaşım yapma ihtiyacı duyuyorum. Geçen sene de Legend of Mana'yı sizlere tanıtmıştım. Ondan önceki yılda yine Legend of Mana'yı tekrar tekrar tanıtmış olabilirim. Bu sefer ise sizin karşınıza Final Fantasy Tactics ve de aynı zamanda P S P versiyonu olan Final Fantasy Tactics'in War of the Lions isimli oyununu sizlere tanıtıp ben bu oyunu neden seviyorum, neden sizlerin de oynamasını istiyorum, bu oyunu diğer Final Fantasy'lerden veya diğer birçok J R P G'den farklı yapan unsurlar ne ve neden ben bu kadar çok seviyorum, bunları sizlere paylaşacağım. Daha bir iç dökme mi denir artık buna, paylaşım mı denir, buna siz karar verirsiniz, siz bir isim verirsiniz. Tabii öte yandan videoya geçmeden önce de artık yeniden Twitch yaptığımı, Twitch'e geri döndüğümü, hatta neredeyse iki üç haftadır da Twitch üzerinde yayınlara devam ettiğimi ve birçok oyunu da bitirdiğimi söylemem gerekiyor. Artık YouTube'dan takip edenler, Discord'a katılmayıp da paylaşım linkleri de görmeyenler, gözünden kaçanlara bu da bir duyuru olsun. Bu arada neler kaçırdınız? Asura's Wrath'ı bitirdik, Final Fantasy on ikiyi bitirdik, indie oyunlar bitirdik. Birçok hem indie hem de triple A oyunlara hem de retro oyunlara canlı yayında bakıyoruz. Ve de bu canlı yayınları kaçırıyorsanız da veya Twitch sizi çekmiyorsa da belli bir süre sonra, yani sırası gelince o videoyu da YouTube'da paylaşıp sizlerle de yeniden sunmayı düşünüyorum. Artık böyle bir konsepti yeniden benimseyeceğim diye düşünüyorum. Ben Final Fantasy Tactics'i neden seviyorum? Aslında PlayStation bir için doksan yedi yılında çıkan Final Fantasy Tactics o güne kadar oynadığım çoğu oyundan, çoğu J R P G'den ve de Final Fantasy'den farklı bir yapıya sahip. Konsept olarak, oynanış olarak daha çok Fire Emblem'den esinlenen ve aslında da Fire Emblem'den esinlense de birçok açıdan o zamanın Fire Emblem oyunlarından da çok daha iyi bir noktada olduğunu düşündüğüm bir yapım Final Fantasy. O zamanlarda daha dört beş yaşlarında oynadığım bu oyunu tabii ki o zamanlar Berserk bilmediğimden tam olarak anlayamamıştım ama yıllar geçince Berserk'le de çok içli dışlı olunca animesiyle, mangasıyla ve Berserk'ün tasarımlarıyla da çok içli dışlı olunca aslında Final Fantasy Tactics'in de Berserk serisinden oldukça esinlendiğini söylemem gerekiyor ve serinin diğer bütün Final Fantasy oyunlarından ayrı olarak Tactics bir medieval yani orta çağ konseptini sunan, kilise ve şövalyeler arasında olan Ivalice adındaki diyarın iki büyük kuvvet arasında savaştığı ve bu savaşın tam ortasında da bir krallığın, bir kilise kuvvetinin gittikçe bu diyarı ele geçirmek isteyen, kendini güçlü kılıp insanları kendi hükmü altına almak isteyen kilise ve bütün bu tehditlere karşı tek başına karşı koyan, aslında tek başına demek biraz yan karakterlere haksızlık olacak ama Ramza Beoulve adında bir karakterin hikayesini bizlere sunuyor. Öncelikle yine diğer Final Fantasy'lerden farklı bir şekilde bu oyuna ilk başladığınız zaman İlk önce bir tarihçinin sizlere bu savaşı geçmişi okuyarak, geçmişi öğrenerek bu Ivalice'te yaşanan Aslanlar Savaşı'nı yani War of the Lions'ı özümsemeye ve analiz etmeye çalıştığı bir anlatım ile karşılaşıyoruz. Bunu en başta söylememde oldukça fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben ne zaman Final Fantasy Tactics'ten bahsetsem en çok aldığım soru bu oyunun PlayStation bir versiyonu mu oynanmalı yoksa P S P versiyonu oynanmalı mı diye bu tarz soruları çok ama çok alıyorum ve gönül rahatlığıyla söylemeliyim ki imkanınız varsa hiç düşünmeden P S P versiyonunu oynayın. P S P versiyonu çok daha fazla karaktere, oynanabilir klasa, daha farklı özelleştirmelere, Final Fantasy Tactics Advance ikiden bir karakter, Final Fantasy on ikiden Balthier gibi karakterleri sunan, çok daha gelişmiş hem remaster hem de biraz Definitive Edition gibi ara sahnelerin de olduğu, daha böyle çizim, illüstrasyonlarla ve seslendirmeyle süslenmiş ara sahnelerin de olduğu çok daha başarılı bir versiyon. PlayStation bir versiyonu oynarsanız kendinizi yenilenmiş bir oyundan kısıtlamış ol- olursunuz. O yüzden artık P S P üzerinden mi, emülatör mü, telefondan mı, mobilden mi oynarsınız bilmiyorum ama Final Fantasy Tactics'e bakmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle hiç düşünmeden bu sözlerime de güvenin ve War of the Lions versiyonunu oynayın. Umarım bu videoda bir totem olur, Square Enix'in kulağına gider de Final Fantasy Tactics'in bu War of the Lions versiyonu artık Steam'e mi, Switch'e mi, yeni konsollara mı, neye geliyorsa gelsin ama yeter ki gelsin. Çünkü bu oyunun oldukça ilginç bir etkisi var. Her ne kadar Final Fantasy Tactics, Fire Emblem gibi daha böyle strateji R P G yani strateji aksiyon R P G'lerden esinlenmiş bir oyun olsa da bu Tactics adıyla beraber günümüze kadar gelen birçok hem J R P G olsun hem de indie oyunlar olsun, halen bile çıkan birçok indie ki Banner Saga bile bunlardan bir tanesi, Final Fantasy Tactics'in hem hikaye anlatımından hem job yani class sınıf te- sisteminden hem de oynanışından oldukça etkilenmiş ve bu oyunun bir ruhani veya bir aşk mektubu tarzında yapımları karşımıza sunmuş. Peki Orta Çağ'da geçen bir Final Fantasy dedik. Diğer hiçbir Final Fantasy ile bir bağı yok dedik. Yepyeni Ivalice tadında, Ivalice adında sonra Final Fantasy on iki, Final Fantasy Tactics Advance veya Final Fantasy Tactics Advance iki gibi oyunlara da sunulan, hatta Final Fantasy on dörtte bile ara ara bazı dungeonlarda, raidlerde karşımıza çıkan Ivalice adındaki bir diyarı, bir kıtayı, bir bölgeyi bu oyun bizlere sunmuş ve bir tarihçinin geçmişe bakmasıyla, geçmişe ışık tutmaya çalışmasıyla başlayan bir oyundan söz ediyoruz. Peki bu oyun aslen hikaye olarak ne, nasıl bir işlenişi sunuyor ve Berserk'le ortak noktaları neler? Öncelikle Final Fantasy Tactics'e başladığınız zaman sizlere aktardığım bu bahsettiğim tarihçi Delita adında bir karakterden söz ediyor. Bu Delita isimli karakterin tam da bu War of the Lions tarafını yani Aslanlar Savaşı'nı bitirdiği, bu diyarı bir barışa, ne bileyim altın bir çağa sürüklediğinden bahsedilirken tarih kitaplarında bu bahsettiğim tarihçi olan karakter bunun bu kadar da doğru olmadığını düşünüyor. Çünkü kilisenin aslında bazı zamanında bazı belgeleri yaktığını, bazı şövalyelerin, bazı askerlerin ve güçlerin ihanetçi veya kafir ilan edilip tarihin sayfalarından silindiğini belirten cümlelerle bize aslında hikayenin daha derin olduğunu söyleyip Ramza Beoulve adında kimsenin bilmediği, hatta kilisenin de adını lekelediği, kafir olarak benimsediği bir karakterden bahsediyor ve ana karakterimiz de tam da bu karakter. Final Fantasy'nin ortaya çıkardığı Ivalice isimli bu ortaçağ krallığı aslında bu Aslanlar Savaşı'ndan önce de elli yıllık bir savaşı geçirmiş ve bu elli yıllık savaştan sonra Ivalice bir şekilde toplanmaya çalışırken bir krallık kurulsa da bu krallığı kuran kralın beklenmedik ölümünden sonra tahtın varisi henüz de bir çocuk olduğundan tam da bu çocuk üzerinden bir politika yapmak isteyen, bu çocuğu kendi kuklası yapmak isteyen iki büyük kuvvetin, yani Kuzey ve Güney Aslanı güçlerinin, ki bu da aslında bir tanesi bu tahtın varisi olan çocuğun annesi, yani kraliçenin kardeşi oluyor Prens Lark ve de aynı zamanda daha Güney ve Güneydoğu topraklarının dükü olarak belirlenen Dük Goltan arasında, Prens Lark ve Dük Goltan arasında olan bir savaşı anlatıyor. Ve bu savaşın tam ortasında da aslında oyuna ilk başladığımız zaman Prenses Ovelia'nın bir tapınakta dua ettiğini, daha güvenli bir seyahat için işte Tanrı'ya dilendiğini, tapındığını gördüğümüz bir sahneyle karşılaşıyoruz. Ve Prenses Ovelia'yı da bir nevi paralı askerler koruyor ve ilk defa da Ramza'yı burada görüyoruz. Tabi Ramza Prenses Ovelia'yı diğer tehditlere karşı korumaya çalışırken tam da bu haritanın, ki bu oyunun direkt ilk tutorial haritası olduğundan sizlere açık açık anlatıyorum, hem hayatını değiştiren hem de Ramza'nın geçmişini öğrendiğimiz bir sahneyle karşılaşıyoruz. Ramza'nın bir zamanlar öldü olarak zannettiği çocukluk arkadaşı Delita, Prenses Ovelia'nın kaçırır ve Ramza da Delita'nın öldüğünü zannettiğinden hem geçmişine bakar ve de aslında çok daha fazla şeyi sorgulaması, hatta kimi zaman kendi ağabeylerini bile, Prens Lark'ı bile sorgulaması gerektiğini o an fark eder. Tabi tam da bu noktada bu tutorial haritası sonrasında Ramza'nın gençliğine dönüyoruz. Ramza ve Delita'nın bir askeri okuldan mezun olduktan sonra da kendilerini Prens Lark'ın hizmetine sundukları hem de Beoulve hanedanı nasıl işlediğini, Ramza'nın babasını, büyük iki abisini, küçük kız kardeşi olan ilişkisini öğreniyoruz. Ramza ve Delita bu oyunun ilk chapter'ında belirli görevler yaparken hem o arada elli yıl savaşın ardından ortaya çıkan işte paralı askerler, hırsızlar vesaire olsun, savaşın gerçek yüzünü hem aristokratlar hem kilise hem de şövalyeler böyle bir Bohem bir yaşam yaşarken, zengin bir yaşam yaşarken halkın ya da bu savaştan hayatta kalan gazilerin ya da bu savaşta yetim kalan insanların hırsızlık yapmaya zorlandığı, paralı asker olmaya zorlandığı bir dünya ile karşılaşırken aslında hem Ramza hem de Delita burada savaşın kirli yüzünü yavaş yavaş da sorgulamaya başlıyorlar. Aslında Ramza ve Delita'nın hikayesi burada Berserk'teki Guts ve Griffith'e benziyor diyebiliriz. Ramza Guts kadar sinirli veya Guts kadar işte nefretle güçlenen, sinirle güçlenen ya da bir şeyleri korumak için canı pahasına savaşan bir karakterden ziyade aslında Delita'nın Griffith'i daha çok anımsattığını söylemem gerekiyor. Ramza her ne kadar Beoulve ailesinin bir üyesi olmasıyla beraber aslında bir asilzade olmasına rağmen kendisini yavaşça daha halkın adamı, ne bileyim kilise için savaşan, bu savaşın her iki tarafını durdurmaya çalışan, kendi inandığı şeyleri yapmaya çalışan bir figüre gittikçe dönüşürken aslında Delita da gittikçe bu düzene karşı bir nefret besleyen, bu düzeni yıkmak isteyen ve bir köylü olmasına rağmen gittikçe asilzade olan ve de aynı oyunun başında bir tarihçinin bahsettiği gibi kahramana dönüştüğü ama aslında işlerin çok daha kirli, çok daha karanlık dönüştüğü bir işlenişe sahip. O yüzden Delita'nın daha çok Griffith'i anımsattığını söylemem lazım. Ramza'yı Guts'a benzetemem. Guts çok daha sert, çok daha keskin bir karakterken aslında Guts'ın Band of White Hawk dönemindeki haline belki Ramza'yı benzetebilirim. Yani Ramza'nın da kendi yolunu, neden yaşadığını, ne için savaştığını keşfetmeye çalıştığı Guts'ın paralı asker dönemini Ramza'ya benzetirsem çok daha iyi olacak. Oyunun Berserk'e benzediği başka bir tarafı da var. Bir nevi Eclipse değil ama Eclipse'e benzeyen veya Berserk'teki ortaya çıkan bu iblislere benzeyen bir konsepte bu oyunda bulunuyor. Bu konseptin ne olduğunu çok da anlatıp sizlere bu sürpriz elementini çok da bozmak istemiyorum. Oyunu kendiniz oynayıp kendiniz görseniz çok daha iyi olur ama bir nevi insanların sırf güç, sırf insanları yönetebilmek, daha fazla etki yaratabilmek adına iblislere dönüştüğü bir zodyak, yani burç ön, taşları ön, üzerinden aslında bir hikaye işlenişi var ve kilisenin de aslında arka taraftan, krallıkların arkasından elde etmeye çalıştığı bir güç de bu. Tabi kilisenin bu gücü elde etmeye çalıştığını öğrenen de başka dükler, başka markiler veya yüksek kademe şövalyeler, toprak ağaları da kendini bu işin içine atıyorlar. Final Fantasy Tactics'te bu arada yirmi iki adet farklı job bulunuyor. Ama bu job sistemi bence oldukça ilginç bir işlenişe sahipken birçok oyuncu için de karışık gelebilir. Aslında Fire Emblem oynadıysanız bu Fire Emblem Awakening olabilir, son çıkan oyunlar olabilir, Three Houses olabilir, size oldukça tanıdık gelecektir diye düşünüyorum. Her karakter bir şövalye çırağı olan Squire ve de bir kimyacı olan Chemist olarak başlar ve Squire veya Chemist'i kasarak da daha da dallanan yepyeni joblara ulaşırlar. Squire'ı level iki yaptıktan sonra karşınıza siz, sizin bir okçu ve bir şövalye jobu çıkar ve istediğiniz zaman da karakterlerinizi bunu savaş dışındayken çevirebiliyorsunuz.
Ramza gibi veya diğer N P C'lerin dış görünüşü değişmiyorken sizlerin satın aldığı veya bir N P C olmayan aynı X COM'daki gibi sıradan askerlerin dış görünüşleri değişiyor. Aynı zamanda herhangi bir karakterin klasını değiştiriyorken o karakteri de başka bir klası destek olarak ikinci bir job olarak da atayabiliyorsunuz. Yani diyelim ki ben İsmet olarak, noldoist olarak Squire başladım. iki level oldum ve iki level Squire olduktan sonra da Şövalye yani Knight'a geçtim. Biraz Knight kastım. Ardından da dedim ki ya ben birazcık da büyü mü öğrensem acaba ya da summon mı öğrensem? İfrit çağırırım, Shiva çağırırım, Ramuh çağırırım ya da biraz Time Mage olurum, işte ne bileyim takım arkadaşlarımın daha hızlı saldırmasına yardımcı olurum. Böyle bir Battle Mage ya da Mystic Knight tarzında bir class yapmak isterim kendi kafamda. Knight'ı kastıktan sonra biraz Black Mage'e ya da Chemist'e geçtim. Chemist'i kastım. Chemist'i kasmamla beraber White Mage ve Black Mage açıldı. Black Mage'e geçtim ve baktım ki Black Mage gayet güzel. Black Mage'i de ya iki ya da dört level yaptıktan sonra da karşınıza sizin Summoner vesaire çıkıyor. Yani diğer joblar açılıyor. Gittikçe dallanıyor bahsettiğim bu yollar. Summoner'ı da açtıktan sonra da diyelim ki birazcık Summoner oynadım ve Ifrit'tir, Shiva'dır, Ramuh'tur bir bazı skill'leri satın aldım. Sonra istersem karakterimi Knight'a çevirip ikinci bir class olarak da Summoner'ı verebiliyorum. Tabii ki Knight'ın sahip olduğu mana pool yani mana havuzu, enerji havuzu veya daha az olduğundan Summoner'a kıyasla daha az büyü, yani daha az sayıda büyü yapmam gayet mantıklı. Ama hem kılıç kalkan giyen hem ağır zırh giyerek oldukça yüksek bir hasar verebilen, oldukça yüksek bir defansa sahip, yüksek bir cana sahip bir şövalyenin sahadaki bir okçuya veya herhangi birisine Shiva summonlayabildiği bir özelleştirmeye sahip olduğunu söyleyebilirim bu oyunun. Aynı zamanda pasif vuruşlar veya hareket kabiliyetleri gibi farklı farklı özelleştirmeler de bulunduğundan bunları şu an hepsini böyle detaylı bir şekilde anlatsam oldukça karışık geleceğini düşündüğümden size böyle bir ilginç olacak, ilginç gelecek tarafları anlatıp oyunun bu yönünü göstermek istedim. Daha da Final Fantasy Tactics hakkında aslında anlatmak istediğim birçok şey var. Ki bu şeylerden bir tanesi de Final Fantasy yedideki Cloud'un bile bir noktada oyunun sonlarına doğru bir yan içerik yaparak, biraz keşif yaparak da takımınıza katıldığı, hatta Cloud'u takım almakla beraber birazcık araştırma, birazcık da internetin yardımı ile Cloud'un o Materia Sword veya Buster Sword diyebileceğim kılıcını dahi bulup Cloud'u da takımınıza dahi alabiliyorsunuz. Aslında dediğim gibi bu oyun diğer Final Fantasy'lerden çok daha farklı, diğer birçok J R P G'den çok daha farklı, günümüze çıkan birçok Tactics adını taşıyan, ki inanın bana herhangi bir oyunda bir Tactics ismini görürseniz veya şu an sizlere gösterdiğim gibi karakterlerin böyle haritadaki kutu kutu ilerlediği, kendi sıraları gelince saldırdığı, hamleler yaptığı, taktiksel bir oynanışı bizlere sunan birçok oyunu Final Fantasy Tactics'in etkilediğini söylesem sanırım abartmış olmam. Ki bu tarz oyun içerisi, ya bu tarz oyun konseptinde, bu tarzda Fire Emblem'den bile daha etkili, daha oyunları etkileyen, ilham veren bir oyun olduğunu söylemem gerekiyor ki birçok oyun Final Fantasy Tactics'ten geldiğini, esinlendiğini, ona bir aşk mektubu şeklinde olduğunu, bu daha çok indie oyunlar tabi dile getirse de, yani Square Enix'in artık bir noktada Final Fantasy Tactics'in War of the Lions versiyonuyla en azından, yani onun gelmesi gerektiğini inanıyorum ben de. Umarım yeni platformlarda sunar. Daha bu oyun hakkında birçok anlatmak istediğim şey var, birçok göstermek istediğim şey var ama zannediyorsam ki bir gün artık remaster'ı mı gelir, nasıl olur bilmiyorum ama Twitch'te canlı yayında bu oyunu anlata anlata, çevire çevire Türkçe'de e, oyunun İngilizce kısımlarını çevirerek de oynarım diye düşünüyorum. Çok da detaya inip işte hangi job nasıl vuruyor, hangi karakter nasıl yapıyor, hangi harita şöyle mi böyle mi diye çok da açıkçası detaya girmek istemiyorum. Benim için gerçekten çok önemli bir yere sahip Final Fantasy Tactics. Yani PlayStation birde, P S P'de, emülatörlerde bitirdim. Yani repliklerinden, boss fight'larından artık ezberine kadar bildiğim ve Final Fantasy evreninde kimsenin neredeyse bilmediği ama bütün Final Fantasy evreninde oldukça güçlü bir karakter olarak gördüğüm Thunder God Cid isimli, ki bunun zaten bu karakterin ne kadar güçlü olduğunu aslında Tactics dışında bir de sadece Final Fantasy on dörtte görebiliyoruz. Yani Final Fantasy hiç oynamamış bir insan ama X COM seven bir insan için bile bu oyun çok güzel bir seriye atılım olabilir. Final Fantasy sevmese bile sadece bu oyunu sevebilir. Çünkü gerçekten yirmi iki farklı class dedim, yirmi iki farklı class üzerinden herhangi bir karaktere özelleştirme yapabiliyorsunuz. Bu klasları detaylı bir şekilde anlatmadım ama ninjasından, samurayından tutup dancer'ına kadar, hiçbir silah kullanmayan monk'a, ne bileyim ejderhamsı zırhlar giyip mızrakla saldıran dragoonlara kadar, hırsızıdır, okçusudur, knight'ıdır, hatta ve hatta bu oyunla gelen Dark Knight'a kadar ilginç bir skalaya sahip, çok tatlı klaslar, çok akılda kalıcı, zekice düşünülmüş klaslara kadar birçok özelleştirme öze- şeylerine, seçeneklerine sahip bir oyun Final Fantasy Tactics. Ve bununla beraber de çok akılda kalıcı hikayeler, çok akılda kalıcı N P C'lerle beraber unutulmaz bir Final Fantasy ve de bu tarz bir taktik aksiyon R P G deneyimini oyunculara sunduğunu ben düşünüyorum. Üstüne üstlük bir de hiç alışılmış olmayan orta çağ konseptini J R P G'lere de yansıtarak düşününce aslında en iyi medieval, böyle orta çağ roleplay oyunlarından bir tanesi diyebilirim. Belki bu söyleyeceğim iddialı olacak ama bir şekilde bu oyunun ben Divinity'ye kadar büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani Divinity Original Sin'e kadar gidebilen bir etkisi, bir ilham gücü olduğuna inanıyorum. Bu tarz oyunları seviyorsanız, ekibinizin ölüp de geri gelemeyeceği oyunlar, daha böyle zor, oyuncuyu düşündüren, özelleştirmeye açık bir oyun oynamak istiyorsanız Final Fantasy Tactics sizin için en doğru seçim olabilir. Ayrıca oyunun bu kadar iyi olmasının dışında, benim sevmemin dışında da doğum günü ricası olarak sizden Final Fantasy Tactics'e eğer imkanınız varsa bir şans vermenizi, bir atılmanızı istiyor, rica ediyorum.
Bu oyunu severseniz de orada yarattığınız herhangi bir karaktere de Noldoist adını verirseniz bu bana yeterlidir. Sonra Discord'a gelirsiniz, hep beraber Final Fantasy Tactics konuşuruz. Efendim dediğim gibi Twitch yayınlarıma gelmek isterseniz beklerim. Twitch'te oynadığım oyunların seri olarak olmasa da belki ilk bakış, belki tanıtım, bazı oyunlarda belki seri olarak YouTube'da yavaş yavaş yerlerini alacak ve YouTube'da ilk yerini alacak oyunlardan bir tanesi de Ultimate Spider-Man olacak. Şimdiden haberiniz olsun, yerinizi ayırtın. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.